Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Her gün saat 6'da yeni video yayında, bildirimleri açmayı unutmazsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada yorumlarınız da önemli. Dünkü videoma çok az yorum gelmiş. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar, onu size söyleyeyim.
Görüş sağlıyorum.
Yukarıda. Bir side içi var, side arkası. İki side arkası var.
Dolduruyorum.
Atladı.
Atladı.
Görüş atacağım.
Dur şimdi, dur
Görüş sağlıyorum.
Gördü bizi.
Lamba var.
Ya
Birebir side içi var.
Şurası.
Yeşil kutu. Bir tane lamba.
Görüş kısıtlanıyor.
Aynen.
Görüş kısıtlanıyor.
Çok oku.
Kuruluyor.
Dibine.
Şöyle bakalım abi. Aldım bunu.
Etkisiz.
Helal. Tamam, geri kalanı B'deydi kanka. Kurun. Helal.
Drone at istiyorsan.
Şurada atacağım drone'umu.
Uç bakalım.
Ben ona göre şey yapacağım.
Yaklaşıyorum longa.
Kamera burada.
Şurası.
Side içinde şeye takıldım tuzağa. Okey kanka, bir tane orada var. Bekle, görüşümü atayım.
Görüş sağlıyorum.
Attım görüşümü.
Buldum. Kuvvet işareti. Çok oku.
Dolduruyorum.
Helal. Kurun abi.
Dolduruyorum.
Dirsek bile gelebilir.
Spike kuruldu.
Tam dirseğe. Helal.
Sarmal bomba yolda.
Ya 120 vurdum ama oha.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Onun canı az, 30-30 değil.
Aldım. Şuradan görüş atacağım side içine, bekleyin. Beni koru. Yakın var kanka. Drone bakacağım, bekle. Bombayı yeme.
Drone gönderiliyor.
Side arkası var. Gördü. İki tane var burada. Bir tane Uko tarafında var. Dirsek tarafında.
Dirseğe gel.
Görüş sağlıyorum. Duman indi. Çok
Şey.
Çok oku.
Şurada.
Aldım onu.
Sarmal bomba yolda.
Bekle, bir tane daha var. Raze var. Kanka dur. Raze var dirsekte.
Dirsekteydi o, dirsekteydi.
Atlayın, girin abi side içine.
A dönebiliriz ya. A dönebiliriz.
Kanka dirsek var.
A dönek ya oğlum.
A dönün, A dönün.
Spike.
Kanka bitirdi bombayı ya.
Bekle 5 saniye görüşümü.
A tertemiz ya.
Abi iki kişi pencerede kalıyor. Bomba
Görüş sağlıyorum.
Tamam kanka da.
Dur, önümden çık.
Bomba attı. Ona göre ayarlayacağız.
Vurdum bir tanesini, tamam.
Kuvvet işareti burada.
Bir tane şurada var, bir tane side içi var.
Son 30 saniye.
Dirseğe bakacağım.
Bir düşman kaldı.
Aldım onu. Bir tane daha var.
O.
Düşman görüldü.
Helal. Kanka bu kadar ya. Bir tane lamba, bir tane side içi.
Görüş kısıtlanıyor. Sarmal bomba çıktı.
Dönebiliriz TP'den. Tamam, dönmemize gerek kalmadı.
Orada.
Arka geliyor. Bravo.
Görüş sağlıyorum.
Öyle bir görüş tutalım arkadaşlar.
Tertemiz.
Helal.
O kadar.
Lov eksi.
Kanka niye açılıyorsun? Üçüncü vuruş adamız.
Ne yapıyorsun lan manyak?
Arka geliyor.
Şok.
Son 30 saniye.
Var.
Şok oku.
Molim var molim.
Görüş sağlıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of abi ya. Herkes böyle kendi başına takılmayı seviyor ya. Nefret ediyorum ya şu oyunda gerçekten.
Ha, böyle oynanır.
Herkes profesyonel anasını satayım. Herkes.
Görüş sağlıyorum.
Kamera var.
Dostum yolda.
Bekle ulti atacağım.
Kanka gel.
Öyle hesap atarsın abi.
Kimseyi göremedim.
Gelin hadi.
Uç bakalım.
Dirsek var.
Köşeye dik.
Dirseği gördünüz.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Aldım bir onu. Helal.
Bir düşman kaldı.
Bravo. Abi şok okuma bakar mısınız ya? Bu şok okları var ya.
Yük kalmadı.
Can yakıyor ya.
Görüş sağlıyorum.
Tamam kanka ona düşmeyin lütfen. Gel abi.
Tek tek yine.
Kanka diyorum ki adama tek tek ölmeyin ya. Allah'ım bak bunlar anlamıyorlar ama gidip ben yine vuruyorum.
Bombalarım var.
Hatta şöyle bir şey yapalım arkadaşlar.
Görüş sağlıyorum.
Smoke geldi buraya.
Tamam olabilir ya.
Tamam ama bak.
Ama TP. Evet tamam var bir tane.
Uç bakalım.
Geliyor galiba.
Yakın var.
Ben
Teleport geliyor.
Düşmanı gördüm. Bir düşman kaldı.
Okey.
Uzun bir daha var, uzun bir daha var.
Dolduruyorum. Tertemiz.
Helal. Bana demiştiniz ki abi şeyi çok fazla tarıyorsun. Ben de taramıyorum artık. Pıt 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 sıkıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bundan böyle taramak yok arkadaşlar. Vallahi bak sizi dinleyeceğim.
Görüş sağlıyorum.
Var burada. 2 3 var. Helal hamam gel geri.
Tamam, geri çekil, geri çekil.
Bu dönecekler bunlar galiba buradan. Beni korusana.
Uç bakalım.
Tamam kalın siz.
Tamam.
Oo alayı burada. Dönüyorum ben B'ye.
Tamam tamam dönme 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 dönme.
Okey ben kalıyorum.
Long var, long var. B long.
Görüş sağlıyorum.
Helal. Tamam yaptım.
Döndüm.
Tamam tamam tamam.
Geldi kanka. <laughs> Tam attığım zaman geldi adam lan.
Şok oku.
Oo bak.
Tamam,
Tamam var.
Şok oku.
Geliyor buraya.
Şurası.
Yardım.
Bombaladı.
Dikkat dikkat.
Attı ultisini. Aldım onu. Kanka hepimiz dönmeseydik keşke, ne yaptınız? Dönün iki kişi.
Son 30 saniye.
Short. Short.
Bir düşman kaldı.
Aldım bir tane daha short.
Burası.
Görüş sağlıyorum.
Bomba ondaysa B.
Sağa dikkat.
Bir kişi B'ye git.
Görüş sağlıyorum.
Böyle bir atalım abi okumuzu.
Tünel içi.
Amam yok şu an. Helal. Gel geri kanka. Oradan zorlama.
Tünel içi drone atsana.
Window görünürse. Ha bak kanka.
Yakın.
Bana avcı derler.
Short short.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kaldırıyor birisini long'da.
Long'da kaldırdı.
Kapat. Tamam. Oy. <laughs> Yalana bak, yalana bak.
Drone gönderiliyor.
Hayatımın yalanı ya. Bunlar hep
Gir bakayım tünele.
B boş. B boş.
Yalan vuruşlar abi.
A'da patlayacaklar o zaman.
Evet. A'nın önünde.
Tamam bak.
Gelmiş kanka adam yakın. Yakın yakın yakın.
Şok oku.
Helal.
Görüş sağlıyorum.
Bekle.
Bir düşman kaldı.
Helal kankam helal.
A markası.
Amamda.
80 vurdum ben.
Drone gönderiliyor.
O alay orada. Hepsi.
Long var.
Ha.
Orada ölmeyin. Retake'e bırakın.
Abi şeye girmiş ya, inanılmaz.
Helal. Window. Bir tane daha window.
Kanka long'a bakamadım, adamlar var.
Kanka adam Spike burada.
Şurası.
Helal.
Helal.
Var mı?
Yakın var.
Oğlum
Ah be abi be.
Şok oku.
Yakın var, bana yardım lazım. Yardım, adam rushlıyor bana.
B var, B var.
Şok oku.
Alaya girdi.
A patlıyorlar ha.
Nasıl ölmedin?
Aldım birini. Adamlar üstüme koşuyorlar.
Adamlar
19 tane kill, 3 tane asist arkadaşlar. Ne diyorsunuz duruma? Helal. Bravo. Al silahı gel abi. Yakın var.
Var ama
Joy sen burada kal.
Yardım yardım.
Abi eksi 132 vurdum.
Bir düşman kaldı.
Helal. Çözün biriniz.
Çöz çöz çöz.
Helal be.
Dolduruyorum.
Evet burası var. Bomba attı buraya. Sen mi attın?
Yük kalmadı. Görüş sağlıyorum.
Bravo. Bir tane görsem direkt ultimi çakacağım abi. Ah bir görsem.
29 canım var be.
Şok oku.
Abi ne yapıyorsun ama? Ne yapıyorsun ama?
3000.
Son 30 saniye.
Kankam çık be önümden be. Dönmüş olabilirler. Yo dönmemişler.
Helal.
Dolduruyorum. Görüş sağlıyorum.
10 saniye kuracaklar.
Zamanları yok. Helal size.
Son 10 saniye. Bir düşman kaldı.
Bravo be, elinize sağlık. GG. Oy oy, kapanışı biz yapmıyor muyuz arkadaşlar be?
Çok iyi.
GG, elinize sağlık kanka.
Savun.
Evet, bu da böyle bir defa 3'te 3 tur başına 0,8 öldürmeli. 19 kill 4 tanesi yalanlar vurduğumuz, son zamanlarda birazcık vuramadığımız güzel bir mücadeleydi. Beni izlemiş olduğunuz için sizlere çok teşekkürler arkadaşlar. Her gün saat 6'da yeni video yayında. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.